Hepinize merhaba arkadaşlar. Buradaki videonun devamı haberiniz olsun. İyi seyirler.
Evet, akşam oldu. Şimdi fakiri hapishaneden çıkartacağım. Fakir, sen o hapishanede olmaya hak etmiyorsun kardeşim. Her ne olursa olsun kurtaracağım seni hapishaneden. Dur, ilk önce Kerem komiseri oyalayayım. Haydi bakalım.
Öf öf, bu işler bir bitmiyor ya, bir bitmiyor ya.
Kerem komiser, gelebilir miyim?
Zengin? Zengin ne oldu? Ne işin var burada? Bak zengin, tekrardan fakiri lütfen hapishaneden çıkartın diyeceksen boşuna zengin. Yani boşuna kendini yorma. Fakiri hapishaneden çıkartamayız. O dün bir ormanı yaktı zengin.
Ya Kerem komiser, biliyorum. Biliyorum, haklısınız. Yani ben aslında bunu söylemeye gelmedim.
Ne söyleyeceksin zengin, ne oldu? Daha önemli bir konu mu var yoksa?
Evet Kerem komiser, daha önemli bir konu var. Fakir şu anda hapishanede. Şehrin de belediye başkanına ihtiyacı var. Bu durumda yeni belediye başkanı ben oluyorum. Fakirin abisi olarak bu görev bana düşüyor.
Doğru söylüyorsun zengin. Bu görev artık senindir. Belediye başkanı sensin. Ne oldu, bir emrin mi var zengin?
Evet Kerem komiser, aslında bakarsan az önce bizim şu eski oturduğumuz ev var ya, benim elmastan ev.
Evet zengin, ne olmuş?
Oradan bir silah sesi duydum Kerem komiser.
Ciddi misin?
Aynen öyle Kerem komiser. Nereden geldi tam anlamadım ama oradan eminim bir silah sesi geldi. Bak Kerem komiser, kafam bende kalmasın. Ben fakirin suçlu olduğunu kabul ediyorum artık. Sen git ve o silah sesi nereden geldiyse bul şu kişiyi. Şehrimizde bir suçlu olabilir yani.
Tamam zengin, doğru söylüyorsun. Ben en iyisi gideyim. Bak zengin, siz de evinizden dışarı çıkmayın, tamam mı? Şehirde bir suçlu olabilir gerçekten.
Tamam tamam, merak etme.
Haydi görüşürüz zengin. Ben gidiyorum hemen. Olamaz ya, bir silah sesi gelmiş gerçekten. Zengin dediğine göre. Hemen gidip şu silah sesi nereden geldiyse bulmam lazım. Zenginlerin eski evinin oradan gelmiş. Zengin duymuş. Neden yalan söylesin ki? Büyük ihtimal doğru söylüyor. Bakalım kim? Suçlu mu var yoksa? Aslında askerler falan nöbet tutuyor şu anda surlarda ama belki gerçekten gözlerinden kaçırmışlardır. Her neyse, ben en iyisi biraz etrafta gezeyim. Bakalım silah sesi falan duyacak mıyım?
İşte bu kadar. Kerem komiseri yolladım. Şimdi burada bir polis daha var. Onu nasıl yollayacağım ben ya? Onu nasıl yollayacağım? Kerem komiseri çok güzel bir şey düşün. Yalan söyledim ama şimdi yukarıdaki polisi de yollamam lazım. Buldum buldum. Yukarıdaki polis benim sözümü dinlemez ama Kerem komiserin sözünü dinler. Aklıma süper bir fikir geldi, süper. Dur bakayım şunun yanına. Polis bey, Polis bey! Polis bey yardım edin. Ne oluyor, ne var? Ne istiyorsun? Bak fakiri çıkart demeye geldiysen boşuna uğraşma. Fakiri çıkarmam. Hayır hayır. Polis bey, Kerem komiser sizi çağırıyor. Dışarıda yardıma ihtiyacı varmış. Yalan söyleme, Kerem komiser ofisinde bir sürü iş var. Uğraştırma beni. O ofisinde değil, istersen git bak. Bu da kanıt olsun. Kerem komiser gerçekten çok zor durumda şu anda dışarıda. Çabuk git. Dışarıda çatışıyor insanlarla. Ne diyorsun ya, ciddi misin? Evet ya ciddiyim. Bak ofisinde değil ki. Kerem komiser, Kerem komiser orada mısın? Bak değil, gördün mü? İstersen git kendi gözlerinle gör. Ya ben gidemem, hayır, burada nöbet tutmam lazım. Kusura bakma, Kerem komiser başının çaresine bakar. Ya bana bak, gitmezsen Kerem komiseri vuracaklar. Çabuk, silahlı çatışma var diyorum sana. Nerede bu, nerede? Üf ya. Bana bak, sakın bu kapıyı açma, tamam mı? Fakir senin kardeşin biliyorum. Merak etme, ben kapıyı açmam. Fakir suçlu. Kapıyı açar mıyım sence? Aferin. Bunu anlaman iyi oldu. Her neyse o zaman sen burada kal en azından, fakir dışarı çıkmasın, tamam mı? Ben gideyim şöyle Kerem komisere yardım edeyim. Doğru mu söylüyor ya? Kerem komiser gerçekten odasında yok. Olamaz. Gerçekten başı belada olabilir. Kerem
Nasıl kaçacağım ben buradan ya? Kaçamam, çok zor. Hiçbir yerden çıkamam. Buradan kaçmak imkan.
Fakir gel kardeşim, çabuk çabuk. Haydi çık fakir.
Ne oluyor? Zengin.
Kurtarmaya geldim ama hızlı olman lazım fakir, haydi.
Tamam abi tamam. İyi de bu nasıl oluyor?
Ya soru sorma, haydi gel.
Tamam abi geldim. Buradaki polis nereye gitti ya? Ben de hapisten kaçmaya çalışıyordum zengin. Şu kapıyı da örtelim. Zengin nasıl oldu bu ya? Anlat bir şey.
Fakir kardeşim gitmemiz lazım.
Tamam abi gidelim.
Olamaz ya. Kerem komiser çatışmıyormuş. Kerem komiserim, bana sizin çatıştığınızı söylediler.
Çabuk yukarı çık, çabuk, kaçacaklar. Zengin çabuk gel. Olamaz, şuraya saklanalım. Çabuk zengin çabuk. Zengin bana da yalan söyledi, sana da yalan söylemiş. Bana dedi ki şehirde bir suçlu var dedi. Olamaz. Fakir. Fakir neredesin? Fakir ses ver. Fakir nerede? Fakir yok. Olamaz olamaz. Kaçmış işte, kaçmış.
Fakir atla artık.
Tamam abi tamam. Atlıyorum, olamaz. Tamamdır. Haydi zengin çabuk gel. Çabuk şuradan gidelim. Haydi hızlı ol. Her yerde şimdi bizi aramaya başlarlar. Askerlere falan da söylerler. O yüzden şehri terk etmemiz lazım.
Aynen öyle fakir. Şehirden çıkacağız zaten.
Zengin çok sağ ol abi. Her neyse çabuk gel. Soruların oradan çıkalım hemen dışarı. Çabuk zengin çabuk. Şehrin çıkışından çıkamayız çünkü askerler bize engel olmaya çalışır. Şu anda ben bir suçluyum. Zengin sen de bana yardım ettiğin için sen de suçlusun artık.
Fakir önemli değil kardeşim. Sen artık suçlu değilsin. Artık hapisten çıktın işte.
Zengin ama artık senin de başın belada. Her neyse çabuk zengin. Şuradan hemen yukarı Haydi gel abi, takip et. Hemen surlardan almamız lazım. Bu şehri terk edeceğiz artık. Yapacak bir şey yok. Haydi zengin, olamaz. İşte bu, tamamdır. Zengin koş abi koş. Gidiyoruz. Haydi hızlı ol. Kaçmış işte fakir, kaçmış. Sen neden görev yerinden ayrılıyorsun ki, neden?
Kerem komiser, ona bakarsan seni de kandırdı zengin.
Doğru söylüyorsun. Nereden kaçtı ki bunlar? Ben çıktıklarını hiç görmedim. Belki de hala buradalardır, saklanıyorlardır. Zengin, fakir. Ha? Bu da ne? İşte buradan atlayıp kaçmışlar. Olamaz ya. Biz hemen sirenleri çalıştıralım hemen. Hemen sirenleri çalıştır haydi. Askerlerin de haberi olsun. Şehirde kaçak var. Fakiri ve zengini yakalamamız lazım. Artık zengin de suçlu.
Tamam Kerem komiser, hemen çalıştırıyorum.
Ben de tüm askerlere haber vereyim. Çabuk çabuk çabuk. İşte zengin, baksana. Sirenleri çalıştırdılar. Kaçtığımızı anladı herkes. Şimdi askerler de çevrede bizi aramaya başlar. Buradan bayağı bir uzaklaşmamız lazım. Ama nereye gideceğiz zengin? Aklımda hiçbir fikir yok abi.
Benim aklımda bir fikir var kardeşim. Gel sadece beni takip et.
Zengin nereye gidiyoruz abi, nereye?
Fakir, soru sorma, sadece beni takip et. Çok sevdiğimiz bir arkadaşımızın yanına.
Kimin yanına abi, lütfen bana da söyle.
İlker'in yanına gidiyoruz fakir. Onun şehrinde biraz da olsun güvende oluruz. İlker bizi saklar.
Tamam abi olur. İlker'in şehrine gidelim haydi. Çabuk abi gidelim. Askerler şimdi aramaya başlar. Koşarak gitmemiz lazım. Aslında İlker'in şehri çok uzak abi. Koşarak gidemeyiz zengin. Başka bir yol bulmamız lazım.
Fakir kardeşim merak etme. Zor günler için ayırdığım bir şey var. Onunla gideceğiz kardeşim. Şimdi şu ileride yeri kazacağız ve oradan bir araba çıkacak. Gör bak. Zor günler için ben saklamıştım.
Gerçekten mi?
Aynen öyle fakir. Şurada bir ev var ya. Hemen o evin yanına git.
Tamamdır abi. Şu ev işte. Tamamdır. Araba işimizi görür. Haydi gel zengin. Demek ki araba sakladın sen buraya. Çabuk zengin, hızlı ol. Askerler her yerde bizi arıyor şu anda. Çabuk.
Tamam fakir, izle şimdi. İşte tam olarak buradaydı. Aynen öyle. Bakayım. İşte hala burada. Çok güzel, çok güzel. Hemen şurayı kazayım, bu arabayı çıkartalım.
Zengin abi, ala ala bu külüstürümü aldın ya buraya. Daha güzel bir şey koysaydın bari.
Fakir kardeşim, külüstür ama bu araba bayağı küçük. Anca koyabildim zaten, anca sığdı. Her neyse, bunun olduğuna dua et sen fakir. Bir de külüstür diyorsun arabaya. Bu en azından bizim ayağımızı yerden kesecek. Evet tamamdır. Hazır mısın fakir?
Hazırım abi, haydi gidelim. Zengin, fakir, kaçacak bir yeriniz yok, teslim olun.
Peşimizdeler. Haydi fakir çabuk gel, gidiyoruz. Atla fakir atla. Sıkı tutun fakir, çıkıyoruz buradan. Sıkı tutun.
Zengin, fakir neredesiniz? Nereye gittiniz? Zengin bak, önceden sen suçlu değildin ama fakir suçluydu ve sen onun kaçmasına yardım ettin. Artık sen de suçlusun zengin. Yakaladığımız yerde sizi tutuklama yetkimiz var zengin. Şehrin sahibi olabilirsiniz ama bu size suç işleyeceğiniz yetkisi vermez. Tamam mı? Çabuk teslim olun. Neredeyseniz çıkın. Neredeler bunlar ya? Neredeler? Şu eve bir bakayım. Belki orada saklanıyorlardır. Çabuk çabuk çabuk. Belli ki buralarda bir yerlerdeler. Fazla kaçmış olamazlar. Ama etrafta gözükmüyorlar. Büyük ihtimal ağaçların arkasında falan saklanıyorlar. Bu da ne? He? Olamaz. Buradan geçmişler anlaşılan. Çünkü burada bir öyle bir kuyu hatırlamıyorum ben. Büyük ihtimal burada araba saklamışlardı. Büyük ihtimal çünkü bu büyüklük bir araba büyüklüğü. Buraya bir araba sığabilir yani. Olamaz ya, olamaz. Çoktan uzaklaşmışlardır o zaman. Araba aldılarsa büyük ihtimal kaçıp gitmişlerdir. Acaba nereye gittiler? Onları yakalayamadık, yakalayamadık. Yapacak bir şey yok. Her neyse artık şehre geri döneyim ben de. Zengin ve fakirin nereye gittiğini elbet ki bulacağız. Hangi şehre giderlerse gitsinler onları gittikleri şehirde bile rahat bırakmayacağım. Yakalayacağım. Çünkü fakir bir suçlu. Orman yangını çıkarttı. Zengin de fakirin hapisten kaçmasına yardım etti.
İtfaiyeci bey lütfen söndürün yangını.
Kim çıkarttı bu yangını? Kim? Kim yaktı ormanı?